Hadis-i şerifin sırrını size soracağım. Hani Peygamber Efendimiz diyor ya, Allah Mehdi'yi korkularla destekleyecek.
Evet.
Yani tam olarak burada ne anlatmak istiyor Peygamber Efendimiz?
İşte bahsettiğimiz bu mesela deprem mevzusuna girmedik çünkü ona bir tarih çıkarılamıyor. Ama arada söylüyoruz.
Evet.
Deprem, ondan sonra mesela salgın hastalıklar, tekrar bir salgın hastalık başlayabilir. Bunlara bir tarih veremiyoruz. Tarih sadece Melhame-i Kübra ile ilgili yakın tarihleri hadis-i şerifler verdiği için ondan dolayı verebiliyoruz. Ama bunlar da bu olayların içinde, bu bahsettiğimiz şeyler de, bu korkular da bu olayların içinde olacak. Mesela deprem olsa, ki bir depremle ilgili hadis var. Bir deprem olacak, 100.000 kişi ölecek ve ondan sonra insanlar Mehdi'nin etrafına daha çok toplanacak. Şimdi bu Şam'da denildiği için, Şam'da çok geniş bir coğrafyanın ismi olduğu için şurası diyemiyoruz.
Evet.
Ama mutlaka Müslümanların başına patlayacak bir deprem. Değil mi? Müslümanız diyen toplumda. Çünkü Şam denen yerler hep Müslüman toplumu. Şimdi böyle bir şey olduğu zaman ne olacak bunun sonucunda? İnsanlar Mehdi'nin etrafına toplanacak. Hani camiye nasıl toplanıyorlar ya. Şimdi bu bir korkularla Mehdi'ye yönelmeleri olmayacak mı?
Evet.
Çünkü zaten hadis onu diyor. Depremden sonra daha çok etrafına toplanacaklar. Bak korkularla toplandılar. Ondan önce niye gelmediler? Gelmiyorlar. Demek ki Allahu Teala delillerle fazla kişi gelmeyecek, korkularla gelecek diye bize bildirdiği için insanlar öyle gelecekler.
Evet.
Ama biz de hep buradan ne dedik? Akıllı insan korkularla mı gelir yoksa delillerle mi gelir?
Delillerle.
Akıllı insan delillerle gelir. İnşallah bizim tavsiyemiz ortada bu kadar apaçık mucizevi hadisler olduğu halde halen hadisleri inkara uğraşan insanların da eğer helak olmazlarsa o mahcup bir vaziyette deliller yerine korkularla gelecekleri açıktır. Allah hepimizin yardımcısı olsun.